Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bu bölümde Lev Tolstoy'un insanın varoluşunu sorguladığı ölümsüz eseri İnsan Ne ile Yaşar'la sizlerleyiz. Soğuk bir kış yolculuğuna çıkan yaşlı bir dervişin karşılaştığı köylüler, aç çocuklar, yaralı askerler ve zengin adamlar üzerinden insanoğlunun gerçek ihtiyaçlarını keşfedişine tanıklık ediyoruz. Peki insan yalnızca ekmekle mi yaşar yoksa sevgiyi ve merhameti paylaşarak mı? Tolstoy'un derin gözlemleriyle şekillenen bu yolculuk, iyiliğin bireyden topluma yayılan gücünü ve yaşamın özünü hatırlatıyor. Hazırsanız bu bilgece yolculuk şimdi kulaklarınızda canlanacak. İnsan ne ile yaşar? Yazan Lev Tolstoy. Seslendiren Sesli Kütüphane. Soğuk bir kış sabahıydı. Karla kaplı patikalar sessizliği ve yalnızlığı derinleştiriyordu. Yaşlı derviş yıpranmış peleriniyle yürürken nefesinin buharı havada dans ediyordu. Her adımı hem fiziksel bir efor hem de içsel bir sorgulamaydı. İnsan ne ile yaşar? Bu soruyu sürekli kendi kendine soruyor, cevabını arıyordu. Yol boyunca karşılaştığı köylüler kendi gündelik telaşlarıyla meşguldü. Bir kadın tarlasını sürüyor, birkaç çocuk oyun oynuyor, yaşlı bir adam odun kesiyordu. Derviş onlara bakarken her birinin yaşamında eksik olan şeyin ne olabileceğini düşündü. Bazıları aç, bazıları yorgun, bazıları ise sadece kendi hırslarıyla doluydu. Ama hepsi bir şekilde bir sevgiyi, bir merhameti eksik taşıyordu. Yol kenarında titreyen bir çocuk gördü. Küçük elleriyle karla kaplı toprağı eşeliyor, açlıktan titriyordu. Derviş yanına yaklaştı ve sessizce ekmek verdi. Çocuğun gözlerindeki şaşkınlık ve minnet, dervişin ruhunda bir sıcaklık yarattı. O an anladı ki, insan yalnızca yemekle değil, aynı zamanda sevgi ve merhametle de hayatta kalır. Bu küçük hareket, hayatın özünü bir kez daha gözler önüne seriyordu. İnsanın yaşamını sürdürebilmesi için başkasına dokunması, bir başkasının acısını hafifletebilmesi gerekir. Derviş yoluna devam ederken her adımın hem bedensel hem ruhsal bir yük olduğunu fark etti. Karla kaplı yollardan geçerken her karşılaşmanın ve yapılan her iyiliğin ruhunda derin bir yankı bıraktığını hissediyordu. İnsan ne ile yaşar sorusu artık sadece bir soru değil, yolculuğun her anında deneyimlediği bir gerçekti. İçindeki merhamet ve sevgi soğuk kış yollarında bir ışık gibi parlıyor, onu hem güçlendiriyor hem de sonraki karşılaşmalara hazırlıyordu. Derviş, karlı patikada yürürken yol kenarında hareketsiz bir figür fark etti. Yaklaştığında bir asker olduğunu gördü. Üniforması parçalanmış, vücudu kanlar içinde ve titriyordu.
Gözleri korku ve acıyla doluydu. Birkaç gün boyunca yiyecek ve yardım bulamamış olmalıydı. Dervişin kalbi derinden sarsıldı. Her insanın yaşamını sürdürebilmesi için sadece yiyecek yetmezdi. Sevgi ve ilgi de hayatiydi. Sessizce yaklaştı. Asker önce korkuyla irkildi. "Korkma, sana yardım edeceğim," dedi derviş yumuşak bir sesle. Önce yaralarını temizledi, sonra onu kendi peleriniyle sardı. Soğuk elleriyle titreyen bedeni ısıtmaya çalışırken içindeki merhametle doldu. Askerin gözlerinde önce şaşkınlık, ardından güven belirdi. Derviş, insanın ruhunu sadece bedenin ihtiyaçlarıyla değil, sevgi ve yardımla da besleyebileceğini bir kez daha fark etti. "Bana neden yardım ediyorsunuz?" diye sordu asker. Derviş cevap vermedi. Sadece ekmek ve su verdi. Kelimeler gerekmezdi. Yapılan eylem zaten yanıtı söylüyordu. İnsan neyle yaşar? Bu sorunun cevabı bazen sessiz bir yardımda, küçük bir iyilikte gizliydi. Asker bu küçük dokunuşla hayatta kalacak, ruhunda yeniden bir umut filizlenecekti. Derviş, askerle vedalaşırken kendi yolculuğunu düşündü. Yol boyunca karşılaştığı her insan, her acı ve her iyilik, insanın yaşamını belirleyen unsurlardı. İnsan yalnızca kendi karın doyurmakla değil, başkalarının acılarına dokunarak da var olurdu. Karla kaplı yolda yürürken içindeki merhamet ve sevgi ışığıyla yolunu aydınlatıyor, sonraki karşılaşmalar için kendisini hazırlıyordu. Her adım bir önceki iyiliğin yankısıydı ve insan ne ile yaşar sorusu artık sadece bir soru değil, dervişin bizzat deneyimlediği bir gerçekti. Derviş sabahın ilk ışıklarıyla bir köye vardı. Toprak yollar, ahşap evler ve tarlalarda çalışan köylüler. Herkes kendi telaşıyla meşguldü ama dervişin gözünde yaşamın gerçek anlamı görünür bir şekilde açığa çıkıyordu. İnsan neyle yaşar? Yalnızca ekmek, yiyecek ya da mal mülkle mi? Yoksa başka şeylerle de mi? Köyde yürürken yaşlı bir kadının ağır bir sepeti taşımaya çalıştığını gördü. Sessizce yanına yaklaştı, sepeti omzuna aldı ve kadına yardım etti. Kadın şaşkın ve minnet dolu bakışlarla dervişe teşekkür etti. Bu küçük eylem dervişin ruhunda sıcak bir ışık yaktı. İnsan başkalarına yardım ettiğinde kendi ruhunu da beslerdi. Derviş köyde daha birçok kişiyle karşılaştı. Aç çocuklar, yorgun işçiler, yaşlı köylüler. Her biri bir merhamet elini bekliyordu. Dervişin küçük eylemleri zincirleme bir etki yarattı. Yardım edilen kişi diğerlerine örnek oldu, paylaşmanın ve merhametin gücü yavaş yavaş köyde hissedilmeye başladı. İnsan kendi karnını doyurmanın ötesinde başkalarının yükünü paylaşarak da yaşardı.
O gün derviş bir kez daha fark etti ki gerçek değerler altın ya da mülkte değil, insanın kalbindeki iyilikte ve merhametteydi. Küçük bir iyilik sessiz ama güçlü bir etki bırakıyor, insanın ruhunu doyuruyordu. Yolculuğuna devam ederken karla kaplı yolların soğuğu bile artık ağır gelmiyordu. Çünkü insan neyle yaşar sorusunun cevabı gözle görülmese de her eylemde hissediliyordu. Sevgi ve merhamet insanın en gerçek gıdasıydı. Köyden uzaklaştığında derviş yol kenarında bir adam fark etti. Kıyafeti temiz ve pahalıydı. Belli ki şehirden gelmişti. Adamın yürüyüşü kendinden emin, bakışları ise boş ve düşünceliydi. Dervişin aklında yine o soru vardı. İnsan neyle yaşar? Maddi zenginlik ruhsal boşluğu doldurabilir miydi? Adam dervişi fark etti ve yanına çağırdı. "Sen kimsin?" diye sordu. Sesi sert ama merak doluydu. Derviş sessizce ona baktı. Adamın gözlerinde kendi sorusunun cevabını aradığını gördü. "İnsan neyle yaşar?" dedi derviş, daha çok kendi kendine söyler gibi. Adamın yüzünde bir karışıklık ve şaşkınlık belirdi. Kim böyle bir soruyu sorabilirdi? Derviş adamın hayatını gözlemledi. Büyük bir ev, bol yiyecek, hizmetçiler ama gözlerinde bir boşluk, ruhunda bir eksiklik vardı. Zenginlik sadece bedeni doyuruyor, kalbi beslemiyordu. Derviş ona küçük bir ders vermek istedi. Aç bir çocuğa yardım etmesini, bir yaşlıyı dinlemesini, bir ihtiyacı gidermesini önerdi. Adam önce direnç gösterdi ama dervişin sakin bakışları karşısında şaşkın kaldı. O an fark etti ki insan yalnızca mal ve mülkle değil, başkalarına gösterdiği sevgi, merhamet ve ilgiyle de yaşar. Derviş sessizce uzaklaştı ama ardında adamın ruhunda bir iz bırakmıştı. İnsan neyle yaşar sorusunun cevabı zenginlikte değil, paylaşılan iyilikte ve sevgideydi. Yoluna devam ederken dervişin içi huzurla doldu. İnsanların kalplerinde iyilik ve merhamet olduğu sürece yaşamın anlamı her zaman keşfedilebilir bir hazinedi. Karla kaplı yollar bu gerçeği hatırlatan sessiz bir sahneydi. Çünkü insan neyle yaşarsa yaşasın, sevgi ve merhameti hissettiği sürece gerçekten yaşardı. Derviş yolculuğuna devam ederken karla kaplı tarlaların arasında açlıkla mücadele eden köylüleri gördü. Çocuklar çıplak ayaklarıyla toprağı eşeliyor, karla kaplı toprakta yemek arıyor, yaşlılarsa yorgun bedenlerini zorlayarak bir şeyler yapmaya çalışıyordu.
Dervişin kalbi bu çaresizlik karşısında derinden sarsıldı. İnsan neyle yaşar sorusu bir kez daha zihninde yankılandı. Sadece yemek ve barınak yeterli değildi. Derviş, küçük ama etkili bir yardım eli uzatmaya karar verdi. Çocuklara ekmek ve sıcak bir örtü verdi. Yaşlıların ellerini tutarak onları rahatlatmaya çalıştı. Her bir dokunuş hem dervişin ruhunu hem de yardım edilenlerin ruhunu besliyordu. İnsan, başkasının acısını paylaşarak, sevgiyi ve merhameti hissederek yaşardı. Köylüler, dervişin bu eylemlerini şaşkın ama minnet dolu gözlerle izledi. Bazıları kendi yetenekleriyle küçük yardımlarda bulunmaya başladı. Açlık, yalnızca karın doyurmakla giderilmezdi. Dayanışma ve sevgi, ruhu doyuran gerçek yiyecekti. Derviş, bunu gözlemledikçe insanın yaşamı boyunca sadece kendini değil, başkalarını da düşünmesinin önemini derinden kavradı. O gün, karla kaplı yolların ortasında yürürken, derviş bir kez daha fark etti ki, gerçek yaşam sadece fiziksel ihtiyaçlarla değil, kalpten gelen yardımla ve paylaşılan sevgilerle şekillenir. İnsan neyle yaşar sorusu da artık bir sorudan öte gözle görülmeyen ama her iyilikte hissedilen bir gerçeğe dönüşmüştü. Yoluna devam ederken dervişin içindeki ışık ve merhamet önündeki karla kaplı yolları bile aydınlatıyordu. Akşam güneşi karla kaplı patikalarda uzun gölgeler bırakıyordu. Derviş yavaş adımlarla yürürken yolculuğu boyunca karşılaştığı insanların yüzlerini ve yaptığı yardımları düşünüyordu. Her karşılaşma, her yardım ve her iyilik ruhunda derin bir yankı bırakmıştı. İnsan neyle yaşar? Sorusu artık sadece bir merak değil, yaşadığı deneyimlerle şekillenen bir bilgelik haline gelmişti. Derviş kendi yoksulluğunu hatırladı. Ne malı mülkü vardı ne de güvenli bir evi. Ama içindeki merhamet ve sevgi onu güçlü kılıyordu. Yol boyunca açlara, yorgunlara ve çaresizlere yardım ettikçe kendisini hem küçük hem de büyük bir görev içindeymiş gibi hissediyordu. Her iyilik bir ışık gibi ruhunu ısıtıyor, her karşılaşma insanın gerçek yaşamının özünü gözler önüne seriyordu. Geçmişteki anıları, karşılaştığı zengin adamlar ve yoksul köylülerle birleşerek dervişin zihninde yaşamın anlamını oluşturuyordu. Maddi refahın insanı mutlu etmediğini, gerçek zenginliğin başkalarına dokunmak ve iyilik yapmakta olduğunu kavradı. İnsan yalnızca kendi karın doyurmakla değil, başkalarının yaşamına dokunarak da var olurdu. Dervişin iç dünyasında yolculuğu bir ayna gibiydi. Her karşılaşma kendi ruhunu yansıtıyor ve insanın yaşamak için neye ihtiyacı olduğunu gösteriyordu. Sevgi, merhamet, paylaşım. İşte gerçek yaşamın özü bu üç kavramda saklıydı.
Karla kaplı yolların sessizliği dervişin içsel farkındalığını güçlendiriyor ve her adımda insan neyle yaşar sorusunun cevabını daha da netleştiriyordu. Derviş gökyüzüne bakarken yolculuğun sadece bir başlangıç değil, bir keşif olduğunu fark etti. İnsan kendi kalbini ve başkalarının kalbini anlayabildiği sürece gerçekten yaşar. Yaşamın özü bu anlayış ve paylaşımda gizlidir. İçsel yansımalardan güç alan derviş yoluna devam ederken huzur ve merhamet ışığını yanında taşıyordu. Derviş bir başka köye vardığında önceki yardımlarının etkilerini gözlemledi. Küçük iyilikler zincirleme bir etki yaratmış, insanlar birbirine daha çok yardım ediyor, dayanışma içinde yaşıyordu. Derviş insan ne ile yaşar sorusunun yanıtının sadece bireysel değil, toplumsal düzeyde de geçerli olduğunu fark etti. Sevgi ve merhamet bir toplumu dönüştüren güçlerdi. Köyde aç bir çocuk için birlikte çalışan aileleri gördü. Yaşlı bir kadına yardım eden gençleri, birlikte çalışan köylüleri. Her davranış bir başkasına ilham oluyor, iyiliğin etkisi büyüyordu. Dervişin kalbi bu görünmez ama güçlü bağlantıları gözlemleyerek ısındı. İnsan yalnızca kendi yaşamını değil, başkalarının yaşamlarını da iyileştirdiğinde gerçekten yaşıyordu. Derviş kendisinin de bu zincirin bir parçası olduğunu hissetti. Her yardım, her merhamet eylemi küçük ama kalıcı bir iz bırakıyordu. İnsan ne ile yaşar sorusu artık daha geniş bir perspektife kavuşmuştu. Sadece açlığı ve bedensel ihtiyaçları gidermek değil, başkalarının kalplerine dokunmak, toplumsal bağları güçlendirmek ve merhameti yaymak da yaşamın temel unsurlarıydı. Köydeki insanların birbirine gösterdiği sevgi ve yardımlar dervişin yolculuğunu anlamlı kılıyordu. Bu etki küçük bir iyiliğin bile ne kadar derin sonuçlar doğurabileceğini kanıtlıyordu. İnsan yaşamak için yalnızca kendi karnını doyurmaz, sevgiyi paylaşır, merhamet gösterir ve başkalarının yaşamına dokunursa gerçek anlamda yaşar. Derviş karla kaplı yolda yürürken sevginin gücünü ve toplumsal etkisini ruhunda hissediyor, yolculuğuna umutla devam ediyordu. Gün batarken derviş sessiz adımlarla yoluna devam ediyordu. Karla kaplı patikalar günün son ışıklarıyla parlıyor, gölgeler uzuyor ve sessizlik derinleşiyordu. Yolculuk boyunca karşılaştığı insanlar, yaptığı yardımlar, gözlemlediği sevinç ve acılar bir film şeridi gibi zihninden geçiyordu. İnsan neyle yaşar sorusu her deneyimde daha berrak bir cevap bulmuştu. İnsan, sevgi, merhamet ve başkalarının acısını paylaşmakla yaşardı. Derviş bir grup çocukla karşılaştı.
Çocuklar neşeyle oynuyor, önceki yardımından kalan sıcaklık ve güveni hissediyorlardı. Bu manzara dervişin ruhunu derinden ısıttı. Her küçük iyilik görünmez ama kalıcı bir etki bırakıyordu. İnsan yalnızca bedeniyle değil, ruhuyla da besleniyordu. Sevgi ve merhamet insanın en gerçek gıdasıydı ve her dokunuşta, her paylaşımda daha da güçleniyordu. Derviş, yolculuğu boyunca karşılaştığı köylüleri, yaralı askerleri ve zengin adamları düşündü. Her biri insanın yaşamında merhamet ve sevgiyi deneyimlediğinde nasıl değiştiğini gösteriyordu. Maddi zenginlik, güç ya da hırs gerçek yaşamı sağlayamazdı. İnsan başkalarının kalplerine dokunarak, iyilik ve sevgiyi paylaşarak yaşardı. Akşam karanlığıyla birlikte derviş yolculuğunu sürdürebilmek için derin bir nefes aldı. İçinde taşıdığı öğreti herkesin ruhuna ulaşabilecek kadar güçlüydü. İnsan neyle yaşar sorusunun cevabı artık kelimelerle değil, yaşamla, eylemlerle ve kalpten gelen iyilikle verilmişti. Karla kaplı yollar sessiz ama anlam doluydu. Çünkü insanın gerçek yaşam kaynağı başkalarına gösterilen sevgi ve merhamette gizliydi. Derviş uzaklara doğru yürürken ardında bırakmış olduğu iyiliklerin yankısı sessiz bir umut ışığı gibi parlıyor, yolculuğunu hem anlamlı hem de sonsuz kılıyordu. İnsan neyle yaşar sorusunun cevabı artık sadece bir soru değildi. Yaşamın özü her adımda hissedilen, paylaşılan ve çoğaltılan sevgiydi. Daha fazlası için sesli anlatımı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kütüphanemize eklememizi istediğiniz kitabı yorumlarda belirtebilirsiniz.